Ya Allah razı olsun kadından hiç ikiletmedi, hemen verdi ha.
Ay çok şükür.
Nasıl içireceğiz ki bunu?
Bilmiyorum ki Marika ablayla konuştuk ama daha oraya kadar gelemedik. Sen tutsana çocuğu, ben bir internetten bakayım. Hadi bakalım. Hop.
Gel bakayım.
Bacım.
Koca oğlan geldi. Geldi yine koca oğlan. Oy, oy.
Heh, buldum. Bebek anne kucağında yarı dik pozisyonda olacak.
Ha, o zaman senin alman lazım. Ya anne kucağı diyor.
<laughs> İyi tamam. Bakalım. Hoppa.
Ha. Şimdi biberonun deliği fazla büyük ya da küçük olmasın. Tamam.
Aç bakalım.
Al. Al. Biberonu tamamen dik ya da yatay tutmayın. Bebek emmekte zorlanmamalıdır. otuz ila altmış milimetre arası yeterlidir. Arada biberonu çok hafif çekerek... Dur, ne oldu? Çeke, çekerek kontrol...
Ama mama.
Tadını beğenmedi galiba ya.
Yok yok içiyor içiyor bak bak.
Ha güzel. Bebek emiyorsa bırakmaz. Bebek fazla içerse kusar. Bu yüzden ha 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 içiyor mu? Oh koçuma yarasın benim. Ne diyor? Ağzını yalana gibi hareket ettiriyorsa falan filan. Tamam biberon tamam işte ya.
Bak bak. Baksana nasıl içiyor. Çok acıkmış.
Acıkmış ya. Koca oğlan acıkmış ya.
İç bakalım.
İç kaçım yarasın yarasın ha. Tamam hadi sen e, çocuğu besle. Ben kaçıyorum.
Nereye ya? Bebek bakmak kolay iş mi öyle her fırsatta tüyüyorsun?
Kızım ben çalışmasam bu bebeğin karnı nasıl doyacak? Ya ya yok tamam ya e, şey yapacağım ya. Dükkana uğrayacağım. Epeydir uğramadıydım zaten. Hemen çabucak gidip gelirim şey yaparım. Ben zaten iki dakika görmeyince çok özlüyorum bu keratayı.
Ya. Şevkat şey ya gelirken mandalina da alır mısın? Canım çok çekti.
Şaka mı yapıyorsun kızım? Bir bebeği kucağına aldın hemen aşermeye mi başladın?
Ne bileyim psikolojik galiba. Canım çok istiyor al işte.
İyi tamam alırız. Hadi koca oğlan afiyet olsun.
Nasıl güzel uyuyorsun sen. Melek gibi mi uyuyorsun sen? Annesinin kuzusu bu. Annesinin kuzusu bu.
Nerede annesinin kuzusu?
Şşt, uyanacak.
Ya kadın bırakıp gitmiş bunu.
Ay, aşk olsun Bora. Biz bilmiyoruz sanki. Bak bir bebek her şeyi hisseder, anlar. Ben o terk edildiğini anlamasın diye bilerek öyle söylüyorum. Ayrıca şimdilik onun annesi ben sayılırım. Ya o kadar güzel kokuyor ki. Alsana bir tutmak ister misin?
Yok yok verme, sen de kalsın. Ben zaten küçükken de hiç evcilik falan oynamazdım. Ya sen buna bir bakıcı falan mı tutsan daha iyi olmaz mı? Niye her şeyle sen ilgileniyorsun ki?
Ay, çok basit Bora çünkü seviyorum. Biraz tutsana sen de sev. Belki ne demek istediğimi anlarsın. Hı? Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Bak dikkat et uyanmasın tamam mı? Hoppa.
Pek bir şey fark etmedi ama. Neyse biraz bende kalsın. Babanla konuştun mu?
Ne?
E konuşmuştuk ya birlikte aile yemeği için.
Ya o tamamen aklımdan çıktı benim Bora ya. Unuttum yani bebek gelince her şeyi.
Sen beni de unuttun galiba. Babam sürekli sorup duruyor. Bu hafta yer miyiz yemeği?
Yani yeriz, tabii ki yeriz ama bebeği ne yapacağım? Kime bırakacağım?
Ya bırak onu da Şevkat düşünsün artık.
Haklısın ya. Şevkat'e bırakırım. Biraz da o baksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.